Şimdi abi diyor ki bir yere yemeğe durdum diyor. Benim arabadan bir tane daha var diyor. Yemeği yedim, çay falan içtim diyor. Adam benden yani on on beş dakika önce çıktı diyor. Ben de diyor çayımı yudumladım, adam peşine on on beş dakika sonra ben de çıktım diyor. Yolda giderken abi yoldan çıkıyor, bakıyor ki bir ileride bir kalabalık var. Bunun arabayı görüyorlar, dur dur diyorlar. Lan demiş ki kardeşim yazık günah adamlar herhalde kaza maza bir şey var demiş. Hemen duruyor bu, yakıyor dörtlülerini. La kardeş ne oldu diyor, bunu çekiyorlar aşağı. Başlıyorlar çakmaya bunu. Lan ne olduğunu anlayamadım diyor. Lan baba bir vuruyorlar diyor. Şimdi durduğum yer diyor şöyle beni vura vura zaten diyor kenara çektiler diyor. Bir tümsek var şöyle diyor. Tümsekten diyor göbekli göbekli adamlar diyor. Ecdadını diyor, diyor yukarıdan diyor gelip diyor, tepeden uçan çakıyor bana diyor. Ulan kardeşim kolumu kanadım her yerimi kırdılar diyor. Haşlanmış lahanaya döndüm aynı diyor. Her yerim sallanıyor şöyle diyor. Dişlerim dişlerim hep kırıldı diyor. Kaşlarım patladı, burnum kırıldı diyor. Öldürdüler beni diyor. Meğer diyor benden önceki diyor çıkan Sarı Fatih diyor. Kadınlar tarladan geliyormuş. Sarı Fatih kadınlara laf atmış herhalde. Hmm. Kamyona mı gelin demiş artık kadınlara. Ne demiş? on on beş dakika sonra da bu gidiyor ya peşine. Aa lavuk bir daha geliyor diyorlar. Bunu alıyorlar aşağı. Bu şimdi bir şey yapmış şöyle titriyorum diyor artık. Her yerimi kırdılar diyor. La kardeş demiş beni niye dövdünüz demiş hani. Demiş lan utanmıyor musun sen kadınlarla? Kardeş ben yeni lan lokantadan çıktım demiş. Ya gelinim demiş. Biri demiş ki lan kadınları çağırın da baksınlar hani bu muydu diye. Lan demiş ki oğlum hani bunu halde nasıl tanısınlar bunu? Vesikalın var mı demiş üstünde. Var var abi işte var. <laughs> Kendi kendime düşünüyorum diyor, herhalde nikah kıyarlar. Laf attın artık bunlar senindir. <laughs> Kendi kendime düşünüyorum ki diyor. Yok diyeceğim de diyor, hiç dermanım yok. O diyorlar giremem onlara diyor yani. Diyorlar ki sen <laughs> kendi kendime düşünüyorum ki diyor, nikah memurunun karşısına çıkınca yok ben istemiyorum derim, kurtulurum diyor. Kadınlar gelmiş kadına demişler ki laf atan bu muydu? Kadın demiş ki onlar iki kişiydi demiş, tek kişi değildi ki. Adam demiş ki kardeş kusura bakma biz seni yanlışlıkla dövdük demiş. Abi polis polis bir şeyler gelmiş abi. Millet dağılmış demiş ki böyle böyle oldu, biz de linç ettik. Bir hafta yattım hastanede diyor. İfade alacaklar diyor. Davacı mısın? Ben de mi kimseden davacı mavacı değil. <laughs> Gurbetteyim zaten diyor. Davacıyım dedim hastanede beni de bir daha döverler diyor. Şimdi abi diyor ki bir yere yemeğe durdum diyor. Benim arabadan bir tane daha var diyor. Yemeği yedim, çay falan içtim diyor. Adam benden yani on on beş dakika önce çıktı diyor. Ben de diyor çayımı yudumladım, adam peşine on on beş dakika sonra ben de çıktım diyor. Yolda giderken Abi yoldan çıkıyor, bakıyor ki bir ileride bir kalabalık var. Bunun arabayı görüyorlar, dur dur diyorlar. Lan demiş ki kardeşim yazık günah adamlar herhalde kaza maza bir şey var demiş. Hemen duruyor bu, yakıyor dörtlülerini. La kardeş ne oldu diyor, bunu çekiyorlar aşağı. Başlıyorlar çakmaya bunu. Lan ne olduğunu anlayamadım diyor. Lan baba bir vuruyorlar diyor. Şimdi durduğum yer diyor şöyle beni vura vura zaten diyor kenara çektiler diyor. Bir tümsek var şöyle diyor. Tümsekten diyor göbekli göbekli adamlar diyor. Ecdadını diyor, diyor yukarıdan diyor gelip diyor, tepeden uçan çakıyor bana diyor. Ulan kardeşim kolumu kanadım her yerimi kırdılar diyor. Haşlanmış lahanaya döndüm aynı diyor. Her yerim sallanıyor şöyle diyor. Dişlerim dişlerim hep kırıldı diyor. Kaşlarım patladı, burnum kırıldı diyor. Öldürdüler beni diyor. Meğer diyor benden önceki diyor çıkan Sarı Fatih diyor. Kadınlar tarladan geliyormuş. Sarı Fatih kadınlara laf atmış herhalde. Hmm. Kamyona mı gelin demiş artık kadınlara. Ne demiş? on on beş dakika sonra da bu gidiyor ya peşinden. Aa lavuk bir daha geliyor diyorlar. Bunu alıyorlar aşağı. Bu şimdi bir şey yapmış şöyle titriyorum diyor artık. Her yerimi kırdılar diyor. La kardeş demiş beni niye dövdünüz demiş hani. Demiş lan utanmıyor musun sen kadınlarla? Kardeş ben yeni lan lokantadan çıktım demiş. Gelin mi? Konuşalım yani. Biri demiş ki lan kadınları çağırın da baksınlar hani bu muydu diye. Lan demiş oğlum hani bunu halde nasıl tanısınlar bunu? Vesikalın var mı demiş üstünde. Var var abi işte var. <laughs> Kendi kendime düşünüyorum diyor, herhalde nikah kıyarlar. Laf attın artık bunlar senindir. <laughs> Kendi kendime düşünüyorum ki diyor. Yok diyeceğim de diyor, hiç dermanım yok. O diyaloğa giremem onlarla diyor yani. Diyorlar ki sen <laughs> kendi kendime düşünüyorum ki diyor, nikah memurunun karşısına çıkınca yok ben istemiyorum derim, kurtulurum diyor. Kadınlar gelmiş kadına demişler ki laf atan bu muydu? Kadın demiş ki onlar iki kişiydi demiş, tek kişi değildi ki. Adam demiş ki kardeş kusura bakma biz seni yanlışlıkla dövdük demiş. Abi polis polis bir şeyler gelmiş abi. Millet dağılmış demiş ki böyle böyle oldu, biz de linç ettik. Bir hafta yattım hastanede diyor. İfade alacaklar diyor. Davacı mısın? Ben demiş kimseden davacı mavacı değil. <laughs> Gurbetteyim zaten diyor. Davacıyım dedim hastanede beni de bir daha döverler diyor.